Bazen aileler hayal kurarken birleşir, bazen de hayal kurdukça içlerindeki çatlaklar büyür. Dededen kalan tatlıların Avrupa sokaklarında satılacağı, markanın yabancı ülkelerde parlayacağı o parlak hayal. İlk bakışta herkesin yüzünü güldürecek bir umut gibi görünür. Fakat hayal ne kadar büyükse, gizlenen hesaplar da o kadar karanlık olur. İşte o gün, masa etrafına toplanmış herkes Avrupa planını konuşurken, kimse farkında değildi. Bir aile dağılmak üzereydi. Bir nikah kırılgan sırları tetikleyecekti. Ve bir kurşun bütün düzeni paramparça edecekti. Tatlılardan başlayan hikaye, silah sesine kadar ulaştı. Aile toplantısında ortam başta neşeliydi. Dedelerinin unutulmaz tarifleriyle büyümüş bu insanlar, artık tatlıları Avrupa'ya taşımayı konuşuyordu. Pastalar, çikolatalar, geleneksel tatlılar. Hepsi Avrupa sokaklarında satıldığında markanın ne kadar büyüyeceğini hayal ediyorlardı. Birinin şakayla Fransa'dan biri Dilber dudağı alıp arkadaşına götürür mü demesi bile masayı kahkahaya boğdu. Herkes sıcak, umut dolu, geleceği planlayan bir aile gibiydi. Ama bu sıcaklık uzun sürmedi. Babanın yüzü bir anda ciddileşti. Tatlı vizyonu dinledikten sonra herkesi şoke eden gerçeği bir çırpıda ortaya koydu. Oğlu, Avrupa'ya açılma projesini tamamen kendisi hazırlamamıştı. Hatta hazırladığı model, şirketin operasyon müdürü Koray'ın tasarladığı sistemin neredeyse birebir kopyasıydı. O an masanın üzerindeki tüm umutlar buz tuttu. Oğlu dondu kaldı. Anne şaşkınlıktan nefes bile alamadı. Simla utancından gözlerini kısırdı. Baba devam etti. Biz Avrupa'ya kendimiz gireceğiz. Aracı yok. Temsilci yok. Türk kanı var. Bizim markayı biz temsil edeceğiz. Oğluna da bir ceza verdi. Tüm koltuklar, tüm yetkiler elinden alındı. Bebek şubede müdür yardımcılığına indirildi. Odanın içindeki hava tamamen değişmişti. Oğlunun gururu kırılmış, herkesin gözündeki saygı sallanmıştı. Toplantı dağılmak üzereyken akılları durduran haber geldi. Simla, Ertan'ın evlilik başvurusu yaptığını söyledi. Hem de Asya ile. Nikah iki saat sonra kıyılacaktı. Bu söz masa üzerindeki bomba gibiydi. Baba ayağa fırladı, odayı terk edenler, dona kalanlar, şaşkınlıktan konuşamayanlar. Herkes birbirine baktı ama kimse bir şey diyemedi. Ertan'ın ne yaptığına kimse anlam veremiyordu. Ertan ve Asya ise tüm bu kaosa rağmen nikah masasına oturdu. İkisi de gergindi ama kararlıydılar. Kimsenin baskısı, kimsenin tehdidi onları durdurmadı. Nikah memurunun kabul ediyor musunuz sorusu salonun içinde yankılanırken saat sanki durmuş gibiydi. Asya önce yutkundu, gözleri hafif titredi. Kabul ediyorum. Ertan da aynı kararlılıkla. Evet, kabul ediyorum.
Ve böylece, tüm aileden gizli, tüm kargaşaya rağmen iki genç hayatlarını birleştirdi. Ama asıl fırtına nikah sonrası patladı. Ertan'ın babası öfkeyle yanlarına gitti. Ne izin alınmıştı, ne bir haber verilmişti. Asya'yı sorguya çekti, Ertan'a bağırdı. "Beni aptal yerine mi koyuyorsun?" diye haykırdı. Tam herkes kavga ederken bir anda sokakta bir sessizlik çöktü. Bir rüzgar hafifçe esti. Sonra, pat, bir kurşun ortalığı titretti. Herkes refleksle yere eğildi. Ardından bir çığlık duyuldu. Hidayet Bey vuruldu. Ogo kostu. Asya dondu kaldı. Simla siglik adi. Semi telefonu titreyen elo asip ambulansı aradı. Hidayet Bey sırtından vurulmuştu. Yüzü solmuş, nefesi kesilmiş, gözleri kararıyordu. Ertan onu kollarının arasına aldı. Babasının yüzünü elleriyle tutup "Dayan baba, ne olur dayan," diye yalvardı. Kan kaldırıma yayılıyor, insanlar paniğe kapılıyor, herkes birbirine bağırıyor. Ambulans gelmiyor, zaman duruyor gibiydi. Dakikalar geçtikçe panik büyüdü. Ertan'ın elleri babasının kanıyla kıpkırmızı olmuştu. Bir yandan kardeşi çığlık çığlığa koşuyor, bir yandan çevredeki insanlar ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. O kurşun sadece bir insanı vurmadı. Ikiye böldü. Yalanları ortaya çıkardı. Nikah sevincini gölgeledi. Herkesin içinde sakladığı kırgınlıkları yüzeye çıkardı. Yıllardır üstü örtülen her sır o kanla beraber açığa çıktı. Kanlı bir gerçek, yeni bir savaşın fitilini ateşledi. Kurulan planlar, gizlenen projeler, aile içi hesaplaşmalar, gizli evlilik. Bunların hepsi bir anda önemsiz kaldı. Çünkü yerde yatan bir baba vardı. Artık mesele Avrupa'ya açılmak ya da markayı büyütmek değildi. Mesele bir ailenin ayakta kalıp kalamayacağıydı. Bir kurşun sadece Hidayet Bey'i değil, aile içindeki tüm bağları da hedef almıştı. Şimdi herkes aynı gerçekle yüzleşmek zorundaydı. Bu hikaye burada bitmedi. Asıl kavga şimdi başlıyor. Bu kurşunun hesabı sorulacak. Ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.